Aslında daha önce gelecekti, kırk beş gün önce gelecekti. Muğla'daki Ege bölgesindeki yangınlar sebebiyle bu program kırk beş gün gecikti. Ana konsept biliyorsunuz gençlik buluşması. Arkasından da gelmişken toplu açılışını yapmak istediğimiz birçok tesis vardı. İşte kuyumcu kentimiz vardı, hastaneler vardı, adliye sarayları vardı, emniyet binası vardı. Bunların da bir toplu açılış törenini yaptık. Tabii Cumhurbaşkanımız bütün ekibiyle birlikte gelmesinin bizim için şu avantajı var. Şehrimizle ilgili takip ettiğimiz bazı yatırımlarda aksayan yönleri Cumhurbaşkanımıza söyleyerek hızlı netice almamıza sebep oldu. Bu yüzden bizim için önemli bir geziydi. Ee, iyi de sonuçlar elde ettiğimizi düşünüyoruz. Ee, Cumhurbaşkanımızın da bu geziden, bu programdan memnun kaldığını biliyorum. Arslan Kavşağı, Karayolları Genel Müdürlüğü, yani Ulaştırma Bakanlığı'nın yaptığı bir kavşak. Bizim de e, öteden beri devam eden kavşak planlamamızın beşincisi. Şimdi bir de Recep Tayyip Erdoğan Bulvarı'na yapacağız. Altıncısını yapacağız. Ee, orada müteahhitten kaynaklı bazı aksaklıklar oldu. Vatandaşlarımız da sosyal medyada bize çok şikayet ediyorlar. Diyorlar üç yıldır bunu bitiremediniz diyorlar. Bir yıl iki ay oldu kavşak başlayalı. Biz de müteahhiti, vekillerimizin hepsi sıkıştırıyoruz. Bölge müdürümüze, genel müdürümüze, bakanımıza gidiyoruz. Sayın Bakanımız da bu konuda müteahhite talimat verdi, bunu bitireceksin diye. Bedellerini de ödediler. Bu şu mesajda aslında: biz bu işe el koyduk. Eğer müteahhit bunu tamamlamazsa biz bunu başka şekilde tamamlayacağız. Ulaştırma Bakanlığı olarak artık burada biz, normalde Ulaştırma Bakanlığımız bunu müteahhite verir ve o işin yapımını ilgili bölge müdürlüklere takip eder, sonuçlandırır. Burada yaşadığımız zorluğu biz iyi anlattığımız için Ulaştırma Bakanlığımız kendi oraya, ben buraya artık hakimim mesajı vermek için bunu yaptı. Ya bunu kamuoyunda yanlış değerlendirenler var mıdır? Vardır. Biz orasında değiliz. Biz oranın bir an önce bitmesinden yanayız. Ulaştırma Bakanlığımızın da bu ağırlığını oraya koymasından memnunuz biz. Normalde otuz Aralık iki bin, e, bu yılın sonu yani, düzeltiyorum. E, müteahhitin Ekim ayında, Ekim ayının sonunda bunu bitirmeyi taahhüt ediyor. Ona itibar etmiyorum. E, bakanlığın bize söylediği tarih otuz bir Aralık. otuz bir Aralık'ta biteceğini biliyorum. Ama daha erken biterse amenna.